Kura çekimine hepiniz hoş geldiniz.
Türkiye Basketbol ikinci Ligi'nde iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu fikstür çekimi İstanbul Basketbol Gelişim Merkezi Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. yirmi bir takımın yer aldığı Lig A ve B olmak üzere iki grupta oynanacak normal sezon karşılaşmaları on yedi yirmi Ekim iki bin yirmi beşte başlayacak ve on üç on altı Mart iki bin yirmi altı tarihlerinde sona erecek.
Karatay Belediyespor'da Şube Koordinatörü Hakan Bekmezci'yi sahneye davet ediyorum.
A grubunda mücadele edecek olan Karatay Belediyespor, fikstür gereği ilk haftayı bay olarak geçecek. Karatay Belediyespor Kulübü basketbol takımı sezonun ikinci haftasında ise Haytaç ekibini evinde ağırlayacak. Yeni sezona hazır olduklarını belirten Karatay Belediyespor Kulüp Başkanı Muhittin Şener, ligde başarılı sonuçlar alacaklarını kaydetti. Muhittin Şener, Karatay Belediyespor Kulübü olarak her geçen yıl çıtamızı yükseltiyoruz. Bu sezonda Türkiye Basketbol ikinci Ligi'nde Karatay'ı en iyi şekilde temsil edeceğiz. Takımımızı güçlü bir hazırlık süreciyle sezona hazırladık. Sporcularımız ve teknik ekibimiz büyük bir gayret ortaya koyuyor. Desteklerinden dolayı Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca'ya teşekkür ediyorum dedi.